Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber fincan kadayıf tatlısı yapacağız. Bunun için öncelikle şerbetimizi ocağa aldık ve karıştırıyoruz. Şekeri eriyene kadar karıştırıp şerbetimizi kaynamaya bırakacağız. Şerbetimiz kaynadı. İçerisine dilimlemiş olduğumuz limonları ilave ediyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Tel kadayıflarımızı güzel bir şekilde diktik. Erimiş olan margarinimizi ve tereyağımızı kadayıfımızın üzerine ilave ediyoruz. Ve güzel bir şekilde yediriyoruz. Kadayıflarımızın yağını güzel bir şekilde alması için iyice kadayıflarımıza yağ yediriyoruz. Evet, kadayıflarımızı güzel bir şekilde yağladık. Fincanımızın içerisine kadayıfımızdan bir parça alıyoruz. Bu şekilde bastırıyoruz. Daha sonra cevizimizi kadayıfımızın ortasına ilave ediyoruz. Biraz daha kadayıf içerisine koyuyoruz. Güzel bir şekilde bastırıyoruz. İyicene bastırdıktan sonra ters çeviriyoruz. Bu şekilde şeklimiz çıkıyor. Yağlamış olduğumuz borcamımızı bu şekilde diziyoruz. Aynı şekilde kadayıfımızı fincana koyuyoruz. Daha sonra bir miktar cevizimizi içerisine ilave edip kadayıfla kapatıyoruz. Güzel bir şekilde bastırıyoruz.
Fincanımızı ters çevirip bu şekilde borcama diziyoruz. Evet, şerbetimiz kıvamını aldı. Şimdi ocağı kapatıyoruz. Evet hanımlar, bu şekilde borcamımızı doldurduk. Şimdi önceden ısıtılmış 170 derece fırınımıza vereceğiz ve kadayıflarımızın pişmesini bekleyeceğiz. Fincan kadayıflarımızı fırından aldık. 170 derece fırında yaklaşık yarım saat pişirdik. Şimdi tatlılarımızın ilk sıcağı çıktı. Soğumuş olan şerbetimizle artık fincan kadayıflarımızı buluşturabiliriz. İlk şerbetimizi döktük. Biraz çekmesini bekleyeceğiz. Çektikten sonra da diğer şerbetimizi ilave edeceğiz. İlk şerbetini çekti. Biz kalan şerbetini de ilave ediyoruz. Evet, fincanda kadayıf tatlımız hazır. Gerçekten çok güzel oldu. Şerbetini çekti. Herkese denemesini tavsiye ederim. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.